X bölü 15 artı x bölü 35 artı x bölü 63 artı x bölü 99. 4'e eşit olduğuna göre x kaçtır? Şöyle yapalım. Aşağıya alayım bunu. Şimdi burada şunu görmeniz lazım. X çarpanı bir kere hepsinde var değil mi? Dolayısıyla ben x çarpanını dışarıya alabilirim. X derim çarpı 1 bölü 15 artı 1 bölü 35 1 bölü 63 artı 1 bölü 99 değil mi? Bu 4'e eşitmiş. Buna göre x'i bulalım. Ne yapabilirim? 15'e dikkat edin. 16 eksi 1'dir. Değil mi? 16 bir tam kare. Burası 36 eksi 1. 36 da bir tam kare. Bu 64'ün bir eksiği. Bu da 100'ün bir eksiği. Yani x parantezinde 1 bölü 16 eksi 1 ya. 16'yı ben 4'ün karesi eksi 1 olarak yazıyorum. Yani 16'yı 4'ün karesi yazdım. 4'ün karesi eksi 1 15. Artı dedim. Bakın 36'nın 1 eksiği. 6 ne? 36 nedir? 6'nın karesidir. 6'nın karesi eksi 1. 1 bölü 64'ün 1 eksiği burası. O da 1 bölü 8'in karesi eksi 1. Sonrası 100'ün 1 eksiği 1 bölü 10'un karesi eksi 1. Eşittir 4 diyorum. Şundan faydalanacağım bundan sonra. Bakın biz şunu biliyoruz. A kare eksi B kare nedir? A eksi B, A artı B'dir değil mi? O zaman ben A kare eksi 1'i A eksi 1, A artı 1 şeklinde yazabilirim. Bundan faydalanacağım. Yani 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 nedir? 1 bölü 4 eksi 1 çarpı 4 artı 1'dir. Öyle yazacağım. Veya şöyle diyelim. X diyelim. X çarpanında 1 bölü 4 eksi 1 çarpı 4 artı 1. 4 eksi 1 4 artı 1 ne olur? 3 çarpı 5. Artı 1 bölü 6 eksi 1 çarpı 6 artı 1. 6 eksi 1 5'tir. 6 artı 1 7'dir. Artı 1 bölü 8 eksi 1 8 artı 1. 8 eksi 1 7'dir. 8 artı 1 9'dur. Artı yine 1 bölü 10 eksi 1 9. 10 artı 1 11. Eşittir 4.
Burada 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 5 değil mi? Bakın 1 bölü arada kaç fark var? 2 fark var. Ha, yani şuradan düşünelim. 1 bölü a eksi 1 a artı 1 değil mi? A eksi 1 çarpı a artı 1. Ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? Bu ifadeyi dikkat edin. Ben 1 bölü nasıl yazabilirim? A eksi 1 eksi 1 bölü a artı 1 yazabilirim. 1 bölü ya şey bunu böyle yazabiliyorum. Paydaları eşitlediğimde dikkat edin şimdi. Burada a artı 1 gelecek. Burada a eksi 1 gelecek ama iki çarpanı da gelebilir. A artı 1 bölü a eksi 1 çarpı a artı 1 gelecek. Eksi a eksi 1 bölü a artı 1 a eksi 1 gelecek, tamam mı? O da şey olacak. Paydaları eşitlediğim zaman a artı 1 eksi a artı 1 bölü a artı 1 a eksi 1. Bu da ne olur? 2 bölü a artı 1 a eksi 1. Yani şu ifade 2 bölü a artı 1 eksi 1. Yani şu ifade bunun iki katıymış. O zaman ne yapabilirim? 1 bölü 1 bölü a eksi 1 a artı 1'i ben eşittir 2 bölü a eksi 1 eksi 2 bölü a artı 1 yazabilirim. Şöyle de yapabilirdiniz. Polinomlardan yapabilirdiniz. Mesela şu ifadeye işte K, L derdiniz. K ve L'yi de hesaplayabilirdiniz. Neyse, burada bizim için önemli olan şu şu anda. Şu var ya, aşağıya alıyorum yine. Arada iki fark varsa A burada ne? 4 değil mi? Şurası için A4. Ne olacak? Ha, 2 bölü A eksi 1 eksi 2 bölü A artı 1. Yani x çarpanında 2 bölü 3 eksi 2 bölü 5 artı 2 bölü 5 2 bölü 5 eksi 2 bölü 7. Şu 2 bölü 5 eksi 2 bölü 7'ye eşit. Bu 2 bölü 7 eksi 2 bölü 9 eşit. 2 bölü 7 eksi 2 bölü 9. Diğeri 2 bölü 9 eksi 2 bölü 11 eşittir 4. Burada ne oldu şimdi? Bakın 2 bölü 5, 2 bölü 5 gitti. 2 bölü 7, 2 bölü 7 gitti. 2 bölü 9, 2 bölü 9 gitti. Şu ikisi kaldı.
2 bölü 3 eksi 2 bölü 11. Yani x çarpı 2 bölü 3 eksi 2 bölü 11 eşittir 4'müş. Paydaları eşitleyelim. Buraya 11 diyelim. Buraya 3 diyelim. X çarpı 22 eksi 6 bölü 33 eşittir 4. Buradan x çarpı 22'den 6 çıkarsa 16 kalır bölü 33 eşittir. 22'den 6 çıkarsa evet 16. X buradan ne gelir? 33 çarpı 4 bölü 16. Bunlar sadeleşti 4. X eşittir 33 bölü 4 olur. Cevap 33 bölü 4.